Kanalımıza abone olarak, sitemizin gelişimine katkı sağlayabilir, gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz. 8. Mektup Bismihi ve min şeyin illa yusabbihu bihamdih. Er-Rahmanir Rahim isimleri Bismillahirrahmanirrahim'e girdiklerinin ve her mübarek şeyin başında zikredilmelerinin çok hikmetleri var. Onların beyanını başka vakte talikan, şimdilik kendime ait bir hissimi söyleyeceğim. Kardeşim, ben er Er-Rahim isimlerini öyle bir nuru azam görüyorum ki bütün kainatı ihata eder ve her ruhun bütün hacatı ebediyesini tatmin edecek ve hadsiz düşmanlarından emin edecek nurlu ve kuvvetli görünüyorlar. Bu iki nuru azam olan isimlere yetişmek için en mühim bulduğum vesile fakr ile şükr, acz ile şefkattir. Yani ubudiyet ve iftikardır şu mesele münasebetiyle hatıra gelen ve muhakkikine hatta bir üstadım olan İmam Rabbani'ye muhalif olarak diyorum ki Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın Yusuf Aleyhisselam'a karşı şiddet ve parlak hissiyatı muhabbet ve aşk değildir belki şefkattir. Çünkü şefkat aşk ve muhabbetten çok keskin ve parlak ve ulvi ve nezihtir ve makamı nübüvvete layıktır. Fakat muhabbet ve aşk mecazi mahbublara ve mahluklara karşı derece şiddette olsa o makamı muallâ-i nübüvvete layık düşmüyor. Demek Kur'an Hakîm'in parlak bir icaz ile parlak bir surette gösterdiği ve İsmi Rahîm'in vusûlüne vesile olan hissiyat-ı Yakubiyye yüksek bir derece şefkattir. İsmi Vedûda vesile-i vusûl olan aşk ise Züleyha'nın Yusuf Aleyhisselam'a karşı olan muhabbet meselesindedir. Demek Kur'an mucizül beyan Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın hissiyatını ne derece Züleyha'nın hissiyatından yüksek göstermişse şefkat dahi o derece aşktan daha yüksek görünüyor. Üstadım İmam-ı Rabbani aşkı mecaziyi makam-ı nübüvvete pek münasip görmediği için demiş ki Mehasini Yusufiye, Mehasini Uhreviye nev'inden olduğundan ona muhabbet ise mecazi muhabbetler nev'inden değildir ki kusur olsun. Ben de derim: Ey üstad, o tekellüflü bir tevildir. Hakikat şu olmak gerektir ki o muhabbet değil, belki yüz defa muhabbetten daha parlak, daha geniş, daha yüksek bir mertebe şefkattir. Evet, şefkat bütün envaı ile latif ve nezihtir. Aşk ve muhabbet ise çok envaına tenezzül edilmiyor. Hem şefkat pek geniştir. Bir zat şefkat ettiği evladı münasebetiyle bütün yavrulara, hatta ziruhlara şefkatini ihata eder ve Rahim isminin ihatasına bir nevi aynedarlık gösterir. Halbuki aşk mahbubuna hasrı nazar edip her şeyi mahbubuna feda eder yahut mahbubunu ila ve sena etmek için başkalarını tenzil ve manen zemmeder ve hürmetlerini kırar. Mesela biri demiş, güneş mahbubumun hüsnünü görüp utanıyor, görmemek için bulut perdesini başına çekiyor. Hey aşık efendi, ne hakkın var, sekiz ismi azamın bir sahife-i nuranisi olan güneşi böyle utandırıyorsun.'' hem şefkat halistir, mukabele istemiyor. Safi ve ıvassızdır. Hatta en adi mertebede olan hayvanatın yavrularına karşı fedakarane ivassız şefkatleri buna delildir. Halbuki aşk ücret ister ve mukabele talep eder. Aşkın ağlamaları bir nevi taleptir, bir ücret istemektir. Demek Suvere Kur'aniyenin en parlağı olan Sure-i Yusuf'un en parlak nuru olan Hazreti Yakub'un Aleyhisselam şefkati ismi Rahman ve Rahim'i gösterir ve şefkat yolu rahmet yolu olduğunu bildirir ve o elemi şefkate deva olarak da Fellahu hayrun hafizan ve huve erhamur rahimin dedirir. El-Baqi huvel-Baqi Said Nursi kanalımıza abone olarak sitemizin gelişimine katkı sağlayabilir, gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.